Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bir önceki videoyu çok uzun tuttuğum için kusura bakmayın. Bu video daha kısa olacak ve daha net ve daha özet şekilde ilerleyecek. Şimdi asıl konuya geçelim. Asıl konumuz şu. Bu kanalda hedeflerime yönelik hareketlerde bulunacağımı, hayatımda hedeflediklerime ulaşmak için neler yapmam gerektiğini ve bu hedeflere yönelik haftalık olarak yapmış olduğum ilerlemeleri sizinle paylaşmak için bu kanalı açtım. Kimliğimi gizliyorum, hedeflerimi kısaca özetleyecek olursak ekonomik olarak yapmak istediklerime ulaşmak şeklinde yorumluyorum. Yani ben bir hedef koydum, bu hedefe ulaşana kadar da elimden geleni yapacağım diyorum ve buna göre ilerliyorum. Geçen hafta ilk çektiğim videoyla bu video arasında geçen süreçte neler yaşadım, neler oldu? Şimdi kısaca onlardan bahsedeyim. Öncelikle yeni bir insan, yeni bir model, yani kendimi yapabileceğim, kendimi en iyi versiyonu taşımak istiyorum. Buna yönelik çalışmalarda bulundum. Buna yönelik çalışmalar yaptım. Daha sosyal olmaya çalıştım. Bu hafta bayağı bir insanla tanıştım. Toplamda 10-11 kişi diyebilirim yeni tanıştığım insanlara. Ha, bunların ne kadar kalıcı, ne kadarı geçici onu bilmiyorum. Bunu zaman bana gösterecek. Para kazanma yönünden, yani ekonomik özgürlüğümü elde etme yönünde 2 adet satış yaptım. Kendi ürünlerim, yani ürün demeyeyim, satış yaptım diyeyim ekonomik olarak. Belli bir gelir elde etmek için çabada bulundum. Bu çabalarım sonuç verdi ve olumlu düşündüm. Yaptığım işlerde olumlu düşündüm. İlişkisel anlamda ise yeni biriyle tanıştım. Date'e çıktım. Date'im başarılı geçti. Yani bir önceki videoyla aslında bugün arasında bir haftadan daha fazla bir süre oldu. Neredeyse 2 hafta oldu diyebilirim. Bu 2 hafta, yani bir haftalık, son bir haftamı değerlendirdiğimde gerçekten önceki halime göre büyük bir ilerleme kat ettiğimi düşünüyorum. Bu ilerleme beni ileri taşıyacak seviyede mi değil mi? Şimdi onu düşüneceğim. Size şöyle söyleyeyim. Date'e çıktığım kişi, yani ilişki kurmak istediğim kişi Karşı cinsten ilişki kurmak istediğim kişiyle aslında kafa yapımız olarak pek anlaşamadığımızı düşünüyorum. Yani ben hayata daha olumlu, daha yapıcı bakmaya çalışırken o çoktan bazı şeyleri kabullenmiş ve bunun değişmeyeceğini düşünecek bir kafa yapısında. Ayrıca ben gösterdiğim ilginin karşılığını aldığımı da düşünmüyorum. Evet, düşünmüyorum. Ve olmak istediğim insan, yani kendimin en iyi versiyonu bu kişiyle birlikte olur muydu diye düşündüğümde cevap hayır. Gerçekten hayır. O yüzden bu ilişki kurduğum insanla aramdaki ilişkiyi ilerleyen süreçte azaltmayı düşünüyorum. Ortak hedeflerimizin olması hepimiz için daha iyi olurdu. Ve aslında bana çok da yakın davrandığını, yani şöyle anlatayım, özetleyeyim. Ben çok samimi davranıyorum fakat karşıdan aynı etkiyi almıyorum. Sadece yüz yüze buluştuğumuzda o da bana samimi davranıyor. Ama mesajlar, arama, yani gün içerisinde böyle çok fazla bir etkileşimimiz maalesef ki yok. Belki kişilik yapısıdır deyip polyanacılığı oynarım. Ama evet aslında soğuk bir kız kendisi. Dıştan da soğuk bir kız. İçten soğuk olabilir mi? İşte çok fazla tanımıyorum. Daha yeni tanıştım kendisiyle. Tanışma girişimini ben yaptım. Bir yerde çalışıyordu ve oraya girip o iş yeri hakkında sorular sormaya başladım ve beni içeri davet ettiler. O şekilde oldu. Kendisi de orada çalıştığını, yani dışarıda gördüm, o iş yerine girdiğini gördüm ve orada çalıştığını gördüm ve iş yerine girip kendisiyle tanıştım. Aslında bu benim eskiden yapabileceğim bir hareket değildi. Bu tamamen kendimi iterek, kendimi daha fazla dışarıya zorlayarak, daha fazla kendimi olmak istediğim kişiye yaklaştırmak için yaptığım bir hareketti. Ama olmak istediğim kişi, yani günün sonunda benim en iyi versiyonumun bu kişiyle bir ilişkisi olma ihtimali veya onunla vakit geçirme ihtimali, vakit geçirebilir ama onunla uzun bir yola çıkar mı diye sorarsanız cevap hayır. Ve ben yanımda beni destekleyen uzun soluklu bir ilişkiye çıkmak istediğim birini istiyorum. Bunu başarmak, yani başarmak değil, bir şey başarmak değil. Bunu istiyorum. Aslında bunu yaşamak istiyorum. Öyle diyeyim. Video Şu anki ilerleyişiyle tamamen ilişkiye yönelik gibi oldu. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten hani insan ilişkileri kurma yönünde kendimi çok fazla dışarıya karşı soyutladığımı düşünüyorum. Daha fazla sosyal olup daha fazla insanla tanışmak istiyorum. O da çok farklı. Yani dünyalarımız bayağı farklı. Son 10 gün içerisinde yani bu kızla tanıştığım süre içerisinde 4 kez görüştük yüz yüze. Ve 4 kez görüşmenin ilki dolaylı yoldan sayarsak ilkini, çoğu benim zorlamamla oldu. Yani bilmiyorum, belki diyebilirsiniz hani erkek işte istemeli, kadın ona, yani bir kadın isteyemez veya iki taraf da isteyebilir aslında. Zaten bu iki taraflı bir şey. Zaten o da istemese date'e gelmez. Yani bilmiyorum, belki de ben abartıyorum. Ama bu ilişkinin ilerleyen süreçte gerçekten ciddi bir şeye dönüşmesi için karşı tarafında adım atması gerektiğini düşünüyorum. Özetleyecek olursak, kendimin en iyi versiyonunu oluşturmak için bir yola girdim. Kendimin en iyi versiyonunu ulaşmaya çalışacağım. Ve bu versiyona ulaşırken koymuş olduğum bir hedef var. Bu hedefin tam olarak ne olduğunu sizinle paylaşmayacağım. Ama özetle daha önce de dediğim gibi ekonomik olarak en iyi, en iyi değil de yani özetle ekonomik olarak çok iyi bir seviyeye gelmek, ekonomik olarak özgür olmak, istediğimi yapabilmek. Bu. Hedefimin büyük kısmı bu. Özetleyecek olursam. Ana hedefimden bahsetmeyeceğim. O bende kalsın. İlerleyen süreçte bu kanalda adım adım ilerleyişimi küçük hikayelerle, hikayeden kastım yaşadıklarımla sizinle paylaşmak istiyorum. Yaşadıklarımı anı şeklinde paylaşacağım. Bütün olayları tabii ki <laughs> paylaşamam ama yani küçük küçük hikayeler şeklinde, olaylar şeklinde anlatacağım. Kanalımın amacı dijital bir günlük aslında. Ve kendimin en iyi versiyonunu oluşturup koymuş olduğum hedefe ilerleyişimi hafta hafta takip etmek diyebiliriz biz buna.
Bence öyle diyelim. Kendimi ilk video çok uzun <laughs> olduğu için bence izlemeyebilirsiniz. Bakmak isteyen bakabilir ama çok uzun ve çok fazla boş anlar var. Kendimi hemen tekrardan tanıtayım. Bunda bir mahsur bunun bir sakıncası olduğunu düşünmüyorum. 28 yaşındayım. Dediğim gibi bir hedeflerim var. Ve bu hedeflere ulaşırken bu kanalda videolar paylaşacağım. Olayım bu. Kanalın olayı bu. Takip etmek isteyen takip edebilir. Takip etmek istemeyen etmeyebilir. Bu şekilde izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sözlerimi, videoyu şu şekilde bitirmek istiyorum. Güneş her ne kadar bizi yakacak derecede sıcak da olsa bizim o güneşi sevmemiz, ona ulaşmamız, o ısıyı hissetmemiz gerekir. Hedefi güneş olan her ne olursa olsun erime riskine bile karşı güneşe ulaşmak için can atmalıdır. Aslında bu böyle değil. <laughs> Ben size bunu ben yazdım, bunu ben buldum. Bunu ben okuyayım size arkadaşlar. Yarın da güneş doğacak diye düşünüp o güneşe yaklaşmalıyım. O sıcaklık beni yıldırmamalı. Aksine o sıcağa aşık olmalıyım. Sözlerimi bu şekilde bitiriyorum. Bu da bu videonun sözü olsun. Kendimi Rosalia'ya benzetiyorum ama bu sefer kaşlardan kaybettik. Hepinize iyi bir gün diliyorum. Akşam izliyorsanız da iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.